Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yulaflı kahvaltılık tarifi vereceğim. Malzemelerimi sayayım. 5 yemek kaşığı yulafımız var. 1 adet doğranmış muzumuz. Sonra 1 su bardağı veya 1,5 da olabilir bu sütümüz var. Gerisi de sizlerin damak zevkinize bağlı. Burada üzümümüz, cevizimiz, püskevit diyecektim ya. <laughs> Bisküvimiz var. Balımız, pekmezimiz, kakaomuz, Hindistan cevizimiz ve tarçınımız. Ben bunların hepsini de çok seviyorum. Özellikle şunu, Hindistan cevizini aşığıyım sanırım. Bunları kullanarak şimdi çok güzel, dop dolu bir tarif vereceğim. Hadi başlayalım.
Ocağımızın altını yakalım. Şimdi yulaflarımızı ekleyelim. Bunlar birazcık pişsin böyle. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Karıştıralım. Bir çay kaşığı balımız. Ay, bal böyle yakışır. Her bir şeye yakışır. Böyle sıyırman gerekir. Karıştıralım. Birazcık daha tarçın koyuyorum. Bunların hepsi sizin damak zevkinize bağlı arkadaşlar. Ben tarçını da çok severim. Balı da çok severim. Pekmezi de çok severim. Hindistan cevizine de bayılırım. <laughs> O yüzden yani sizin damak zevkinize nasıl hitap ediyorsa o şekilde yapabilirsiniz sevgili izleyenler. Böyle biraz daha karıştıralım. Evet, sanırım artık oldu. Tadına da bakalım. Güzel olmuş. Bunu tavadan alalım. Arkadaşlar şimdi de tavamıza hiç başka bulaşık çıkarmayın. Aynı tavamıza ocağa yakalım. Bir yemek kaşığı daha biraz aslında bir yemek kaşığı, evet. Bir yemek kaşığı kakaoyu alalım. Sonra 3 yemek kaşığı da sütümüzü üzerine ilave edelim. 2, 3. Şimdi bunu birazcık böyle sanki çikolata sosu yapıyormuş gibi böyle bunu biraz ezelim. Çikolatanın kokusu geldi bile. Daha sonra cevizlerimizi ekleyelim. Çikolataya bulanmış cevizler. Harika. Tamamdır. Altını kapatalım. Şimdi bunu süsleme aşamasında kullanacağız. Evet, geldik süsleme aşamasına. Bu arada dışarıdan Hemen süzeceğiz. Sonra da soğan da var. Şimdi tekrar süzelim. Tamamdır. İşte hazır. Oldu. Görünüşü muhteşem, kokusu çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. Bay bay.